Merhaba dostlarım, videoma hoş geldiniz. Hızlı bir giriş yapmak istedim. Aslında daha böyle havaalanında vesaire çekmek istemiştim. Daha düzgün bir video olması açısından. Fakat birazcık geç kaldım. Sonrasında kontroller çok uzun sürdü vesaire derken ancak buraya geldiğimde, yani uçaktayken ve hatta kalkmama saniyeler kala çekebiliyorum girişi. Bugün birlikte minik bir tatile çıkıyoruz. Çok minik, 2 günlük, 2,5 günlük sadece. Şu anda Londra Gatwick Havaalanı'ndayım. Umarım sesim duyuluyordur. Çok yorgunum. Sadece 2 saat uyudum. Ve sabah saat 5-5.30 gibi yola çıktım. Saat 7:50'de uçağım vardı. Şu an saat 8.30'a geldi ve kalkmak üzereyiz diyebilirim. İndiğimizde görüşmek üzere başka bir ülkede. Çok uzun bir tatil olmayacak. Sadece kendime hediye ettiğim bir tatil diyelim. Bu tatile ihtiyacım vardı. Çünkü zor zamanlar birazcık, yani sebebi olmayan zor zamanlar ve ailemle konuştuk. Bunun uygun olduğunu düşündük ve ben de kendimi Paris'te buldum. Evet. Daha sonra görüşmek üzere tekrardan. Dostlarım, yani yediğim şey böyle aşırı müthiş wow bir şey değil. Yani böyle mest olmadım. Yani sonuç olarak avokado, salata, yumurta, ekmek yani. Hani evde yaptıklarımızla hep aynı şey ama yani insan yorgunken galiba o kadar farkında olmuyor ki ne kadar aç olduğunu. Yani benim tek ihtiyacım olan şey mesela şu anda buymuş yani. Hani ben uykum var falan zannediyorum. Tabii ki de uykum var. Yani göz altlarımın altında belli oluyor ama hani aslında ihtiyacım olan şey tam olarak buymuş yani. Yemek, ağzıma iki lokma yemek girmesiymiş. Gerçekten kendime geldim, bir rahatladım. Bir yüzüm gözüm açıldı. Öyle güncellemek istedim sadece. Bir yandan da ne izliyorum? Çok fazla belli olmuyor ama Yalı Çapkın'ı izliyorum burada da. Yani çünkü Valla şu an tek date'im kendim olduğum için ve yemek yerken bir şeyler izlemeyi çok sevdiğim için iPad'e indirmiştim. O yüzden rahat izliyorum Yalı Çapkını'nı. Eşyalarım burada yanımda. Hırsızlık çok oluyormuş. Bana herkes yani otelde birazcık böyle eşyalarımı bırakıp bir lavaboya kadar gitmiştim ama hani abiden rica etmiştim. Dedi ki ben burada bakarım ama yani lütfen başka hiçbir yerde bunu isteme. Ya da ne bileyim işte sonuç olarak orası otel yani oraya güvenebilirim ama hani bunu hiçbir yerde isteme dedi. Daha sonrasında orada tadilat yapan abiler vardı. Lütfen çantanı böyle bırakma dediler. Çok tehlikeli dediler. Yani o yüzden sevindim. Yani sevindim. Yani o çok parladım. Oradan çok parladım. Şimdi kafeden kalktık ve tam ismini söyleyemediğim bir tane bazilika var, katedral. Oraya gidiyorum çünkü o otele yakınmış. Şimdi ben de otele gitmeden önce orayı görmek istiyorum ki hani diğer günlerde oraya gitmeme gerek kalmasın. Çünkü orayı da merak ediyordum. Resepsiyondaki abi de oranın yakın olduğunu söyledi. Baktım 10 dakika yürüme mesafesinde. Şimdi oraya gidiyoruz. Dostlarım, sizi biraz güncelleyeyim isterim. O gördüğünüz katedrale gittikten sonra artık yorgunluğuma dayanamadım ve eve geldim. Bir duş aldım, pijamalarımı giydim. Birazcık yerleştim, kıyafetlerimi falan ayarladım. Yaklaşık bir saattir falan evdeyim. Aslında çok uykum var ama uyumamak için kendimi zor tuttum. Çünkü yani eğer uyursam sonrasında çok zorlanacağımı düşündüm. Ki genelde öyle oluyor. Hani böyle okuldan sonra uyursunuz, çok kötü hissedersiniz. Öyle olacağını düşündüm. Aslında dedim acaba duş almasam mı, direkt dışarı mı çıksam? Sonra dedim birazcık dinleneyim. En azından birazcık sırtım şey olsun. Çünkü sadece sırt çantasıyla geldim. O yüzden hani her yerim çok ağrıyordu. Bayağı da yürüdüm. İyi oldu. Duş aldım. Birazcık oturdum. Dinlendim. Yani hala çok uykum var ama <laughs> dinlendim en azından. Saat 7'ye geliyor. Dedim bir dışarı çıkayım. Birazcık bakınayım. Bir akşam yemeği yiyeyim. Diş macunumu havaalanında çöpe attılar. Diş macunu almam gerekiyor. Aslında bir kere markete gittim ama aklıma gelmedi. Orada da su alıp çıktım sadece.
Odam tatlı. Sanırım 9. bölgedeyim ben. Odam tatlı. Otel, butik bir otel. Zaten hani önemli olan benim için sadece uyuyup gideyim. Hani biraz temiz olması önemliydi. Onun dışında hani başka bir kriter yoktu. Bu tarihler arasında da uygun fiyatlı otellerden bir tanesiydi. Böyle hemen minik koydum bir şeyler. İşte kameram, pasaportum vesaire böyle. Yatağım bu şekilde. İki kişilik, yani şöyle bir farklılığı vardı. Bu oteli alırken şimdi ben tek kişilik oda baktım. Ama şimdi tek kişilik oda iki kişilik odadan daha pahalıydı. Şimdi öyle olunca ben de dedim o zaman iki kişilik odada kalırım yani tek başıma, ne olacak? Yani iki kişilik yatak var yani, onun dışında çok farklı bir olayı yok ama hani güzel bir seçim yapmışım. O yüzden içime sindi. Yatak böyle. Ben kendi yastık kılıfım <laughs> olmadan yatamam. Yani aslında otel mantığı bana birazcık kötü geliyor ama böyle şeylerde yapacak başka bir şey yok. Burada böyle minik eşyalarımı astım. Zaten çok az eşya getirdim. Burada da böyle bir lavabosu var. Bu kadar. Küçük bir otel. Çok farklı bir manzaram yok. Ama güzel bir manzaram var. Tam size gösterirken ambulans ya da polis geçti. Biraz ses yaptım. Muhtemelen oraya müzik koymuşumdur. Evet, ben de yavaşından artık hazırlanıp çıkayım diye düşünüyorum. Şimdi saat 7.30 falan oldu ve artık dedim ki çıkacaksam çıkayım, yoksa çıkamayacağım yani yorgunluktan dolayı. Direkt böyle aynı şeyleri yeniden giydim. Valla birazcık soğuk olma ihtimaline karşı içime içlik giydim bir de. Biraz <laughs> kötü gözüküyor böyle ama. Arkadaşlar sanırım Fransızların yani böyle birazcık kaba oldukları doğru. Yani çünkü şimdiye kadar yani sabahtan beri hadi diyelim 10 saattir buradayım ve hani 10 saattir bana hiç kimse yardım etmemişti. Az önce bilet alırken, tren için, metro için bilet alırken bir tane ablayla karşılaştık ve bana hangi gün ne yapmam gerektiğini, nasıl bilet almam gerektiğini her şeyi anlattı. Ve hani çok iyi bir İngilizcesi yoktu ama yine de yani denedi ve yani şimdi trene biniyoruz.
Bu arada bilmiyorum ekleme yapmam gerekiyor mu ama Paris'in zaten sanırım Paris'in metrosu yani ilk en eski metrolardan bir tanesi diye biliyorum. Ve hani Londra'nınki de ikinci gibi bir şey yani sanırım. Ama çok uzak değiller yani birbirlerine. Ama Londra'da turistseniz ya da ne bileyim her gün kullanıyorsanız seçenekleriniz çok az. Paris'in o metro bilet alma şeyinin seçenekleri çok fazlaydı. Çok hoşuma gitti. Bunu söylemek istedim. Arkadaşlar galiba Eiffel'i buldum. Çünkü gözükmüyor. Işıkları var. Arkadaşlar inanamıyorum. Ben yolda birisiyle tanıştım. Çok şans eseri bir tanışmaydı. Ve birlikte birazcık Eiffel'in etrafında yürüdük. Ondan sonra birlikte yemek yemeye karar verdik. Ve şimdi de çok güzel bir manzarada, çok güzel bir restoranda yemek söyledik. Bekliyoruz. Her şey güzel, keyifli gidiyor. Wanna say hi?
Yes. I don't know Turkish.
<laughs> That's fine.
<laughs> Oh, and it's blinking again. You can
Yeah. Oh, yeah.